Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. 30 Temmuz 2025 Çarşamba akşamı son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, ikon modeli üzerinden inşallah gelişmeleri aktaracağız arkadaşlar. Evet, şu an sıcaklığa baktığımızda ise evet, ülkemizde bayağı bir sıcak havanın etkisindeyiz. Tabi nispeten çok şükür serinledik arkadaşlar. Hani dedik asıl serinleme yarın bekleniyor ama çok şükür Allah'tan bugün de bayağı serinledik. Evet, şu saat itibariyle arkadaşlar denizlerimiz çok sıcak. Gerçekten özellikle Doğu Karadeniz 30 dereceye yaklaşmış arkadaşlar. 29 derece adeta kaynıyor yani. Normaline göre çok yüksek. Evet, yarın arkadaşlar yine gündüz sıcak, akşamlar serin, böyle devam edebiliriz. Hafta sonu inşallah biraz daha serinleme bekleniyor. Özellikle kuzey ve iç kesimlerin kuzeyi için. Evet, önümüzdeki hafta arkadaşlar tekrar ısınma ihtimalimiz var. Özellikle pazartesi, salı gibi tekrar sıcaklık yükselebilir. Tabii bu hafta olduğu gibi aşırı bir sıcak beklenmiyor. Fakat inşallah hemen 5'inden itibaren çok güzel bir serinlik daha geliyor ki arkadaşlar inşallah bu sefer daha fazla serin hava hissedebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar yarınki yağış durumuna geçelim. Özellikle yarın Yunanistan üzerinde çok kuvvetli bir sistem beklendiğini söyleyelim arkadaşlar. Orajlı gök gürültülü yağış. Yani yakınımızda olduğu için tabi bu sisteme yakından bakıyoruz. Evet, bu sistemin arkadaşlar belki Trakya'da etkili olabilir ama pek bir ihtimal görünmüyor şu an için. Batı Karadeniz'de Ankara'nın kuzeyinde arkadaşlar Cuma erken saatlerde yağış ihtimali var. Daha doğrusu yarın gece var. Ankara'da dahil olmak üzere. <clears throat> Evet. Cuma günü arkadaşlar iç kesimlerde özellikle İç Anadolu'nun güneyinde, Karadeniz, Akdeniz'in iç kesimlerinde gök gürültülü yağış ihtimali var. Fakat asıl yağış cumartesi, pazar bekleniyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Özellikle cuma gecesi İstanbul'un kuzey kesimlerinde de yağış ihtimali görünüyor şu an için. Evet, sabah erken saatlerde Marmara Denizi üzerinde de yağış ihtimali var. Özellikle Balıkesir'in ve Bursa'nın kuzey kesimleri, Eskişehir tarafları ve civarı Cuma gecesi sabaha karşı kuvvetli yağış ihtimali var. Doğu Karadeniz'de de yağış ihtimali görünüyor. Evet, Marmara'nın güneyi var arkadaşlar. Güneydoğusu, İç Anadolu'nun batısı, Batı Karadeniz. Cumartesi sabahı kuvvetli yağış görülüyor arkadaşlar. Bu yağışlar kısa süreli fakat çok kuvvetli görülebilir.
Evet, cumartesi arkadaşlar yeni bir yağışlı hava dalgası daha bekleniyor ki özellikle öğleden sonra Antalya'nın yüksekleri, İç Ege, İç Anadolu doğusu yağış beklendiğini söyleyelim arkadaşlar. Akşam saatlerinde de Ankara'ya doğru ilerleyen yağışlar görünüyor. Özellikle pazar günü yeniden kuvvetli yağışlar görülebilir. Evet, önümüzdeki hafta ısınma bekleniyor dedik arkadaşlar. Önümüzdeki hafta ısınmalar bekleniyor. Ta ki çarşambaya kadar. Evet, salı günü arkadaşlar önümüzdeki hafta <clears throat> ayın 5'inden itibaren yeniden bir yağışlı hava dalgası göründüğünü söyleyelim. Özellikle ayın 5'inden itibaren kuvvetli bir yağışlı hava dalgası ihtimali şu an için var. Evet, özellikle arkadaşlar çarşamba günü, yani haftaya çarşamba günü İstanbul için, Marmara çevresi için süper hücre ihtimali bile görülmüş arkadaşlar. Özellikle görüyorsunuz öğleden sonra çok kuvvetli orajlı bir yağış görülüyor Marmara ve İstanbul için. Marmara ve çevresi için, İstanbul için de yoğun bir yağış şu an için görülmüş. Evet, yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Çok kuvvetli bir sisteme benziyor gerçekten. Özellikle İstanbul'a Marmara açıklarında çok kuvvetli oraj, şimşek, yıldırım bekleniyor arkadaşlar. Çarşamba günü dolu ihtimali, süper hücre ihtimali olabilir. Evet, bu yağışın çevre illerde de görülme ihtimali var. Yani Marmara çevresi, Batı Karadeniz, İç Anadolu kuzeyi, İç Ege'nin kuzey kesimi için. Yani Marmara çok kuvvetli görünüyor şu an için zaten. Yine Orta ve Batı Karadeniz'de etkilenme ihtimali var ama daha çok değişir arkadaşlar. Bu sistemi inşallah yakından takip edeceğiz. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Yeni videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar, hoşça kalın.